Kaos. Evet, bugün başlığımız kaos ve kaos teorisi hakkında birazcık konuşmak istiyorum sizlerle. Kaos kelimesini ben de sizler gibi ilk gördüğümde kafamda böyle hep bir darmadağınık, sanki savaş hali, kavga gürültü gibi görüntüler oluşuyor. Aslına bakarsanız tüm bunların bu kaos teorisinde bir düzene eşit olduğu çıkarımına varacağız. Ve burada birçoğunuzun duyduğu, hatta bununla ilgili bir film olduğunu da biraz araştırma yaparken fark ettim. İzlemediğim için biraz da üzüldüm. Bu kayıttan sonra muhtemelen akşam izlemeyi de düşünüyorum. Kelebek Etkisi isminde bir filminde olduğu ve bu kelebek etkisinin de hepimizin bildiği işte Brezilya'da kelep çırpan kelep. Brezilya'da kanat çırpan kelebeğin etkisi işte Venezuela'da hissedilir ya da başka ülkeler olabilir. Her neyse, yani kısacası bu dünyada bizler için hiçbir etkisinin olduğunu düşünmediğimiz ufacık bir şey bile inanılmaz sonuçlara sebep olabilir. Yani kaos teorisi büyük bir düzensizliğin bir düzene çıkış kapısı olarak görülebilir. Bugün sizlerle kısaca kaos teorisinden konuşmak istiyorum. Kaos kelimesi Fransızca'da mutlak belirsizlik olarak kullanılırken eski Yunanca'da ise uçurum ve yeryüzünün oluşmadan önceki boş hali, yani var olmadan önceki boşluk hali olarak kullanılıyormuş. Fizikte buna baktığımızda ise modellenmiş sistemlerin karmaşık tanımlarını, karmaşık davranışlarını belirlemek için kullandığımız bir sistem olarak adlandırıyoruz kaos. Bir sistem olarak kaosu ele almak istersek de sisteme dışarıdan müdahale edilecek belirli, belirsiz, görülebilen veya öngörülemeyen şeylerin sistem üzerinde oluşturduğu etki olarak söyleyebiliriz. Şimdi bu tanımları veriyorum çünkü kaos teorisine başlamadan önce en azından kaosun ne olduğunu anlayalım. Kaos teorisini size neden anlatıyorum veya nereden esti bu düşünce? Şuradan esti. Kendi akşam notlarıma çalışırken şunu fark ettim. Aslında biz bir diferansiyel denklemde ya da e, sizin anlayacağınız şekilde söyleyeyim, daha basit bir şekilde bir serbest düşme problemi yaparken neyi biliyoruz? Top düşerken işte size aslında öğretilen birkaç tane formül var. Fakat bu formüller elde edilirken aslında biz orada kinematik denklemleri elde ederken bazı şeyleri ihmal ediyoruz. Örnek, hepimizin de bildiği gibi her fizik sorusunu çözerken gördüğünüz gibi sürtünme ihmal. Serbest düşmede ne, neyi söylemiyoruz? Aslında rüzgar yok, hiçbir şekilde bilmiyorum bir dalga yok, ses dalgası yok, ışık dalgası yok. Hani bu durumları etkileyecek, bizim işlemlerimizi etkileyecek hiçbir şey söz konusu değil. Hatta şimdi ekrana bakarken gördüm. Arkamda bulunan bir e, nasıl söyleyeyim ringin, yani çemberin uzayda olduğu elektriksel alanı ile ilgili ben bir, bir şey çalışıyordum. Oradaki ringde, o çemberde aslına bakarsanız çevreleri böyle kalın görünüyor. Fakat onun kalınlığının olmadığını varsayarak o ispatı yapıyoruz. Yani burada bazı e, ihmalleri ortadan kaldırıyoruz ya da görmezden geliyoruz. İşte ben bunları düşünürken acaba bir savaş uçağı nasıl hedefini nokta atışı vurabiliyor? Ya da bizim bu dünyamız içerisinde, bu evren içerisinde bu kadar değişken varken birçoğunu görmezden gelirken acaba biz nasıl bazı şeyleri uygun halde yapmaya çalışıyoruz, yapabiliyoruz veya yapamıyoruz? Bunları düşünüyordum. O yüzden burada bakarken aslında e, kaos teorisi beni birazcık rahatlattı. Farklı şeyler görmeme sebep oldu ve sizin de bakış açınızın değişeceğini düşünüyorum. Video sonunda bence artık bu işleyişe, bu sisteme daha farklı bir gözle bakacaksınız. O yüzden dikkatli bir şekilde dinlemeye devam edin. Konularımı da ekranıma yazmıştım. Birazcık oradan da kopya çekiyorum. Şu tanımlarla başlayabiliriz. Bir kere kaos kavramı neden sonuç ilişkilerine bağlı doğrusal bir geleceğin geçerliliğini sorgulamaktadır. Yani bu bakımdan gerçekleştirilmesi istenen bir duruma ait değişkenlerin nedenle kontrol edebileceği tartışma konusu. Her şeyi kontrol edemezsiniz. Sistemi etkileyen değişken sayısı arttıkça sistem üzerindeki kontrol azalmaktadır. Bunu da biliyoruz zaten. Ve biz aslında insan olarak da ya da canlı olarak da kontrol edemediğimiz şey sayısı ne kadar artarsa o kadar fazla strese giriyoruz. Bu da bence bizim düşünce yapımızı çok etkiliyor. Bundan daha fazla olarak sistemde hiç düşünülmemiş, hiç hesaba katmadığınız şeyler de olabilir. Tabii ki bizim burada yaptıklarımız görebildiğimiz, algıladığımız ve etkisinin olabileceğini düşündüğümüz şeyler. Bununla birlikte etkisinin olacağını düşünmediğimiz şeyler de sisteme etki edebilir. Burada sistemden kasıt düşündüğümüz e, durumdaki yapılar. Yani dediğim gibi burada bir işte formülü elde etmek olabilir. Aslında borsada da bu işlemlerde de kaos teorisi geçerli. Borsada olabilir kaos teorisi. Yani bir sistem içerisinde hiç düşünülmemiş, hiç hesaba katılmamış şeylerin etkisi olarak söyleyebiliriz. Yani kaos teorisi aslında bu değersiz sayılan ve öngörülemeyen değişkenler üzerine odaklanıyor. Kısacası bundan bahsediyorum. Ee, çok güzel bir kelimenin altını çizmiştim. Aslında dedik yani birçok şeye böyle hakim olamıyoruz ama birçok şey oyunun içerisinde. Her şeye hakim olamazsınız. Tam aksine bir anda her şey size hakim olabilir. Yani bunu açıklayan örneklerden birisi işte kelebek etkisi. Çok küçük bir kelebeğin kanat çırpması bile dünyada birçok değişim yapabilir. Az önce başlarken de söylemiştik. Ee, yani sonuç olarak birçok değişken var, birçok göz ardı ettiğimiz küçük değişkenler var ama bunlar da sistem üzerinde bir etkiye sahipler. Şimdi bu e, yapının aslına bakarsanız bu sistemin günlük hayatımızdaki yansımalarından da biraz bahsedeceğim. E, entropi termodinamiğin ikinci yasası. Ben bunu yine ısı transferleri çalışırken aslında biraz kanala da anlatmıştım. E, bu e, entropi yasalarına baktığımızda, daha doğrusu bu ikinci yasaya baktığımızda hiçbir şeyin geriye doğru işlemeyeceğini, düzenden düzensizliğe doğru aktığını görüyoruz. Yani bakın enerji olarak da biz böyleyiz zaten. Düzenden düzensizliğe doğru akıyoruz. Yani kısacası bu kaos içerisinde kalmak zorundasınız. Siz de bir şekilde düzenden düzensizliğe savrulabilirsiniz. Acaba işte bu savrulmada biz düzensizliği kafamıza çok mu büyütüyoruz? Şimdi kaos teorisi ve bunlar hakkındaki organizasyonlardan bahsedeceğim. Burası çok keyifli. Genel sistem bir kere arkadaşlar şunu kendi hayatımız içinde konumlandıralım. Genel sistem dengesizdir. Yani hiçbir şekilde doğrusal bir şey beklemeyin. Doğrusaldan kastım gerçekten doğrusal. Sürekli bir mutluluk, sürekli bir üzüntü beklemeyin. Sistem dengesizdir. Eğer bir şeyler çok doğrusal bir şekilde ilerliyorsa bilin ki mutlaka bozulmak zorundadır. Bir şekilde bunu söylemek istemiyorum ama çok mutlu gidiyorsa bir şeyler hayatınızda sistem dengesiz. Bunu kabul etmek zorundayız. Bir şekilde bir şeyler olumsuzluğa gidecektir. Bunu bilin. Kendi sistemimiz, genel olarak sistemimiz dengesizse burada bulunan alt sistemlerin de dengesiz olması gerektiğini söyleyebiliriz. Hiçbir şey bu durumda hiçbir şey sürekli değilse, yani doğrusal mutluluk ya da doğrusal artış, doğrusal azalış hiçbir şey sürekli değilse sürekli olan ne vardır? Arkadaşlar sürekli olan tek şey sistem içerisinde değişimdir. Yani burada aslında ben e, bu teoriyi sadece teori böyledir, işte kuantumdaki uygulaması budur. Hatta ondan da bahsedeyim. Newton mekaniğinde biz neyi biliyoruz? Başlangıç, yani Newton mekaniği aslına bakarsak bu, bu kuramın temel noktalarından biri de determinizm. Biraz konu dağıldı ama toplayacağım. Newton mekaniğine baktığınız zaman başlangıcı, başlangıç konumunu ve hızını bildiğimiz bir cismin zamana bağlı konumundan herhangi bir yerini ve hızını bulabiliriz. Fakat biz bunu parçacık boyutunda yaptığımızda Heisenberg belirsizlik ilkesinden neyi biliyorsunuz? Aynı zamanda konum ve zamanın tespit edilemediğini biliyorsunuz. Dolayısıyla parçacık boyutuna geçtiğimizde de, yani kuantum mekaniği devreye girdiğinde de aslına bakarsak belirsizlikler artıyor. Mikro dünyada olması e, gerekli değil. Mikro dünyada da yine Bu devam ediyor. Bu kaos devam ediyor. Dediğim gibi işte hani bir dolapta tabaklar vardır ya, tam düşüyordur. Arada görürsünüz belki onu. Öyle sayfa post olarak görürsünüz sayfalarda. Aslında o tabaklar hem kırık hem kırık değildir. Değil mi? Tam o ana odaklandığımızda kırık değillerdir. Fakat kapı açıldığında kırılacaklardır. Ya da işte kedi hem vardır hem yoktur. Hem ölüdür hem değildir. İşte kediyi tespit edene kadar gibi. Neyse, kısacası bu belirsizlikler burada mevcut. Determinizm ise şunu söylüyor. Burada gerçekleşmesi gereken olaylar vardır ve bu olaylar bir fizik çerçevesinde, işte bir matematiksel çerçevede gerçekleştirmek zorundadır ve bu olayları değiştirmek mümkün değildir. Şimdi kuantum mekaniğinde ben ilk başta lisedeyken de öğrenirken şöyle bir şey öğrenmiştim. Size bir vazoyu attığımızda hangi parçaya, kaç parçaya, hangi şekilde parçalara ayrılacağını söyleseydim inanır mıydınız? Yani düşünün, kaç parçaya ayrılacağı hakkında daha yorum yapacaksınız. Parçaların şekilleri hakkında yorum yapacaksınız. İşte aslına bakarsanız tüm olay nereye çıkıyor biliyor musunuz? Ee, bu determinizmin temelinde, hatta şu an konuştuğumuz kaos teoreminin e, kökünde de bu yatıyor. Başlangıcı anlarsanız, bir şeyin, bir sistemin başlangıcını ve işleyişini anlarsanız geleceği hakkında da bilgi sahibi olup aslında kısmen yorum yapabilirsiniz. O yüzden genel amaç hep başlangıç ve işleyişi hakkında yorum yapmaya çalışmaktır. İşte dolayısıyla bu vazonun kırıldığında parçalara ayrılmasını nasıl söyleyebiliriz, nasıl sisteme yazabiliriz? İşte burada bir sürü değişken geliyor arkadaşlar. Masanın konumu, uyduruyorum bunları. Vazonun boyu, vazo neyle düşecek, ne kadar açıyla düşecek, nasıl çarpacak. Bakın bir sürü değişken girdiği için aslında biz sanki bunu hiç tespit edemiyormuşuz ve bir kaosun içerisindeymişiz gibi dönüyor. Ben şunu da merak ediyorum. Mesela bakıyoruz denizler, nehirler, ormanlar, her şey çok güzel bir ahenk içerisinde gibi görünüyor. Oysa ki bence bir kaos içerisinde. Yani biz acaba bu belirli olan dağınıklığı da artık bir düzen olarak mı görüyoruz istemeyerek? Evet, bu da bence büyük bir soru işareti. Yavaş yavaş konuyu toplayayım. Yine bu organizasyonlardan bahsedeyim. Organizasyon içinde önemsiz sayılan, göz ardı edilen herhangi bir olgu, olay, yapılan tercihler önceden öngörülemeyen sonuçlara yol açabilir. Bunu da zaten söyledik. Yani küçücük bir etki büyük bir sonuca sebep olabilir. Kısacası değişimin kendisi bizim için sürekli ise o zaman arkadaşlar kaosa ayak uydurmak için ne yapmanız gerekiyor? Değişime açık olmanız gerekiyor. Yani sürekli bir değişim içerisinde olmanız gerekiyor. Bu arada bunu onaylayın ya da onaylamayın. Zaten hepimiz hayatımızın içerisinde, toplum içerisinde, sistemden kastımız sistemi toplum olarak da düşünebilirsiniz. Bir değişim içerisindeyiz. Değişime ayak uyduramayanlar bir şekilde zaten yavaş yavaş sönmek durumunda kalıyor. Ve kaos teorisinin aslında keşke başta bunu söyleseydim. İlk başta araştırma yaparken şunu gördüm. Bir hava durumu tahmincisi olan bir matematikçi var. Ve hava durumu tahmini yaparken tabii ki bilgisayarlardan yararlanıyor. Belli parametrelerde değerler giriyor. Ve bu parametredeki değerleri girerken genel olarak mühendislikte, matematikte de böyledir arkadaşlar. Hata payının az olması için siz kesirli değerleri çok girmeye çalışırsınız ki ne kadar kesirli değeri çok girerseniz, yani işte küsuratını ne kadar kırpmadan girerseniz o kadar daha doğru bir yorum yapmış olursunuz. Daha doğru bir değere ulaşmış olursunuz. Bu hava durumu tahminini yaparken Edward Lorenz artık bir sıkılıyor sanırım ya da bilmiyorum uğraşmak istemiyor da olabilir. Küsuratlı değerleri tam olarak yazmıyor. Sayısal değerlerini hatırlamadığım için yanlış söylemek istemiyorum ama işte sıfır virgül altmış bir, yirmi beş, otuz yedi gibi giderken işte hani otuz yedinin otuz yedisini yazmayıp geriye kalan baştaki sayıları yazıyor gibi düşünün. Ve inanılmaz bir farklı sonuca ulaşıyor. Yani düşünün, ilk başta o küsuratlı yazdığında hava tahminini güneşli görecekken küsuratı çıkarttığı zaman tipili, fırtınalı, karlı bir hava görüyor. Yani tahmin olarak bilgisayar onu çıkartıyor. Buradan neyi anlıyoruz? Aslına bakarsanız yapılan minicik bir değişim çok büyük bir etkiye sebep olmuş. Buna en güzel örnek benim şu hoşuma gidiyor. bir virgül sıfır birin üzeri üç yüz altmış beşe alındığında ben şu an ekrana yazmaya çalışırım. Büyük bir sayı çıkıyor. Yani buradan arkadaşlar aslında kaos teorisinden, bu anlattıklarım doğrultusundan çıkaracağımız sonuçlardan birisi şu. Bence yapılan hareketin büyüklüğü veya küçüklüğüne bakılmaksızın etkisinin düşünülmesi için süreklilik arz etmesi gerekiyor. Sürekliliğimiz de neydi zaten? Bizim kaos içerisinde sürekliliğimiz değişimdi. Yani siz değişime ayak uydurarak sürekli bir şekilde bu hamleleri yaparsanız, mesela başarılı olmak için düzenli bir şekilde uyuyup uyanırsanız ya da sıkı bir şekilde çalışırsanız, yani ayak uydurursanız size güzel bir geri dönüş sağlıyor. Neden? bir virgül sıfır bir üzeri üç yüz altmış beş gerçekten büyük bir sayı. Yani küçücük bir adımı her yıl yaparsanız size getirisi bu kadar olacaktır gibi düşünebilirsiniz. Sonuç olarak toplamak gerekirse aslına bakarsak evet büyük bir kaos içerisinde yaşıyoruz. Evet büyük bir e, darmadağınıklık içerisinde yaşıyoruz. Fakat bu zaten sistemin olması gerektiği şekli. Yani biz değişime açık olmalıyız. Bir kere bunu kovalamalıyız. Bununla birlikte kelebek etkisini göz önünde bulundurursanız yolda yürürken birisine selam vermeniz, birisine gülümsemeniz, bir çocuğa bir gofret hediye etmeniz, bilmiyorum, belki birisine kitap hediye etmeniz ya da bu videoyu izlemeniz. Hayatınızda hiç etkisine olmayacağını düşündüğünüz ufacık şeyler bile inanamayacağınız kapılar açabilir size. Belki bu videoyu beğenmeniz <laughs> inanamayacak kapılar açabilir size. Dolayısıyla bu hayatta ne yapıyorsanız bencil bir şekilde değil de yaptığınız şeylerin başka insanlara etkisi olmayacağını düşünerek değil de yaptığınız işin her zaman sizi ve diğerlerini etkileyeceğini unutmayın. Kaldı ki sizi harekete geçirecek gücün düşünceniz olduğunu bildiğiniz için demek ki aklınızdan geçen her düşünce bu dünyada hem sizi hem de bizi etkileyen etkilere sahip. O yüzden hepiniz güzel düşünün, güzel bir şey hayal edin ve sıkı bir şekilde bu hayalleriniz için çalışın. Evet, bugünkü konu kaos teorisiydi. Kısaca dilim döndüğü kadar açıklamaya çalıştım. Diğer konularda biraz böyle yapay zeka üzerine belki konuşmak istiyorum. Belki bu kadar teknik kısmından uzak değil, daha teknik bir şeyler konuşabiliriz. Daha hazırlıklı gelebilirim. Ama bu, bu kanala bugün böyle bir şey yapmak istemiştim. Bu konuyu konuşmak istemiştim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol başarılı günler.